Abiliğini şimdi mi yapıyorsun? Dün gece masada neredeydin?
Karıştığımda daha beter oluyor biliyorsun.
Şunu korkuyorum desene.
Korkmuyorum. Annemiz için.
Beni harcıyorsunuz. Harika bir ailem var ya. Bırak. Kimsenin acımasına ihtiyacım yok.
Ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın? Kafayı mı yedin?
Ben, ben sen atlıyorsun sandım.
Deli misin sen? Niye intihar edeyim? Hayır tamam sorunlarım yok değil var ama çözebilirim yani.
Ne bileyim ben. Ya garip bir okul burası.
Tebrikler, çabuk uyanmışsın. Cennet görünümlü cehenneme hoş geldin.
Dur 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 özür dilerim. Üstünü de kirlettim.
Yok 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 yok. Kuşları besliyordum. Gerek yok. Tamam bırak öyle kalsın. Sonuçta hayatımı kurtarıyordun değil mi? Hazal.
Ekim.
Memnun oldum Ekim. Bir dahakine hayatımı kurtarmadan önce haber ver de ödüm patlamasın olur mu?